Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size Sugon doksan altı otuz ve doksan dokuz altmış havyadan bahsetmek, aralarındaki farkları anlatmak istiyorum. Şimdi kutu içeriklerine kısaca göz atalım. Öncelikle Sugon doksan altı otuzun kutu içeriğine göz atalım. Kutu içeriğinden bir adet yüksek kalitede ısı ayarlı üflemeli havya, üç adet nozzle, bir tane ısı ayarlı havya kolu, dökümden çok sağlam bir havya tutacağı, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. Şimdi Sugon doksan dokuz altmışın kutu içeriğine göz atalım. Kutu içeriğinde bir adet T on iki havya ucuna sahip kalem havya, bir adet üfleme kolu, bir adet üfleme kolu standı, üç adet nozzle çıkmakta. Şimdi ürünleri yakından inceleyelim. Sugon doksan altı otuz kalem havyasında iki yüz ila dört yüz elli derece aralığında çalışmaktadır. Üflemesi de yüz ila dört yüz elli derece arasındadır. Üflemesinin akıllı uyku fonksiyonu bulunmakta. Kalem havyasının ısısını havya istasyonu üzerinden ayarlayabilmekteyiz. Sugon doksan altı otuzun piyasadaki diğer havyalardan en büyük farkı içerisinde kullanılan bu motordur. Bu motor sayesinde Sugon doksan altı otuz diğer havyalara nazaran çok daha kuvvetli üfleme kapasitesine sahiptir. Şimdi Sugon doksan dokuz altmışı incelemeye başlayalım. Sugon doksan dokuz altmışı piyasadaki bütün havyalardan ayıran çok önemli iki özelliği var. Bunlardan birincisi güçlü bir üfleme kapasitesine sahip diyaframa sahip olması. Bu motor sayesinde çok kuvvetli bir hava akışı sağlanabilmekte. Bir diğer özelliği ise havya ucuyla bütünleşik rezistansı sayesinde kalem havyamızın kısa sürede istediğimiz ısılara ulaşabilmesi. doksan dokuz altmışı incelemeye devam ettiğimiz zaman üzerinde dört kanal olduğunu görüyoruz. Bu dört kanal sayesinde üfleme değerlerini hafızaya alabilir, dört farklı değerde istediğimiz zaman o üfleme değerini ekranımıza getirebiliriz. Yine doksan dokuz altmış modelimizde de akıllı uyku fonksiyonu bulunmakta. Ekranında hem üflemenin hem de havyanın değerini görebilmektesiniz. Kalem havyası iki yüz ila dört yüz elli derece arasında, üflemesi de yüz ila dört yüz elli derece arasında çalışabilmektedir. Paylaşmış olduğumuz bu genel bilgilerden sonra son olarak şu bilgiyi hatırlatmak istiyorum. Kullanmış olduğunuz ısı ayarlı havya hangi marka olursa olsun, üfleme kolunun ısısını ve havasını paralel bir şekilde kullanmalısınız. Üfleme kolunun ısısını artırdığınız zaman üflemenin şiddetini de artırmanız gerekmekte. Eğer üfleme kolunuzu yüksek sıcaklıkta düşük üfleme kapasitesinde kullanırsanız bütün havya kollarına zarar verirsiniz. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.